Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yayladayız. Ee, şimdi dışarı çıkacağım. Şöyle kapı birazcık ses çıkartıyor. O yüzden açık bıraktım. Şöyle şu tarafa da çok gitmeyeceğim. Orada bir tane böcek vardı. O yüzden. Şey daha bugün geldik. Aslında geç kaldık. Ama yine de vardık. Antalya'dan Kumluca'ya geldik. Ondan sonra da bu yaylaya geldik. Şöyle şöyle. Bizim araba. Fıstık bak orada köpeğimiz. Şöyle dışarısı var. Şöyle gösterebilirim. Elma ağacımız. Buraya daha önce bir tane şey neydi? Buraya bir tane şey dik, e, dikmiştik diyorum ya. Neyse anlatamayacağım. O yüzden şöyle gidelim.
Kaymaklı çörek, ballı böcek.
Bu arada arkadaşlar Hamza ile bir tane video paylaşmıştık. Kapak çevirme. Orada Ejin de çıkmıştı bir kere. Ama ee, şey o altın elma videosunda Ejin de çıktı. Onu biliyorsunuz. Balık videolarımı çok izlemişsiniz. Hepinize teşekkür ederim bu arada. Hepiniz de benim güzel takipçilerimsiniz. Sizi çok seviyorum. Evet. Sizi çok seviyorum bu arada. Taşlardan çok zor yürüyorum. Şöyle tavuklarımız var ama şu an gitmişler. Belki size bir tavuk bulursam gösteririm. Aha bak şuradalar. İki tane. Diğerleri de şurada zaten gördünüz. O yüzden arkadaşlar diğerleri de şu tarafta. Bu böceği gördüm yine. Arkadaşlar şu an şu Hamza'nın evi. Hamza'yla paylaşmıştık daha önce bir tane video. Şurada Bekir Usta yazıyor. Annemi siz çok şey yapmayın. Böyle kardeşim de var şurada. Öyle. Yani bugün geldik daha. Birazcık çok olmadı ama bir böyle yarım saat falan oldu geleli. Bir video gönder, bir video şu an göndereceğim. Yani belki gönderebiliriz. Yarın da gönderebilirim bu videoları. Ee, siz de YouTube kanalı açabilirsiniz. Ben de size belki abone olurum. Yani öyle. Benim Zülüş ablamın kanalı da var. Züleyha Gökkaya adı da. Ee, yazıp çıkabilir. Onu da abone olmanızı isterim. Ve kanal kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ding dong.